Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışması çekiyoruz. Yanımda Herobrine Hakem var. Çok sevdiğiniz için yeniden çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Herobrine Hakem. Benden iyi hakem yok.
Evet biliyoruz Herobrine Hakem ya. Bilmez olur Bilmez olur muyuz?
Merhaba arkadaşlar. Ben de varım bebek Sonic. Havadan nokat gibi indim.
<laughs> Görmedik bebek Sonic. Tekrar in bakayım.
Tekrar mı ineyim? Bak şimdi işte ben nasıl iniyorum havadan nokat gibi. Hop bana buradan böyle bum.
<laughs> Hoş geldin bebek Sonic sen de. Herobrine Hakem. Peki başlayalım mı?
Evet, şimdi herkes yerlerine lütfen, rica ediyorum. Herkes yerleri çizimlerine başlasın.
Tamamdır. Çizimlere başlıyoruz arkadaşlar. Burada çizeceğiz birbirimize neler yapacağımıza dair. Bebek Sonic bana çizecek, ben de ona çizeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bebek Sonic lütfen düzgün şeyler çiz. Olur mu? Şuradan şöyle başlıyoruz. Şimdi dakikamız başladı. Bir dakika içinde güzel bir şeyler çizmemiz gerek arkadaşlar. Bir dakika içinde düzgün, düzgün bir şeyler çizmezsek kötü olur. Buradan böyle Bebek Sonic nereye yaptı? Ses geliyor yaptığına dair. Ben Bebek Sonic'e ne yaptıracağımı çok iyi biliyorum. Şimdi izleyin arkadaşlar. Büyük ihtimalle siz tahmin edebiliyorsunuzdur. Bakın şuradan şöyle bu kulpu olacak. Şöyle kulpu kulpu hop. Tamamdır. Bunu böyle yaptık arkadaşlar. Sonra şuradan şöyle çizimimizi yapalım. Yapmaya devam edelim. Evet, güzel oldu. E, Herobrine hakem geldi. Acilen bitirmem gerek arkadaşlar büyük ihtimalle. Şöyle yapalım. Evet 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 güzel oldu. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hemen şunu şöyle printleyelim. Tamamdır. Bebek Sonic hazır seninki.
Seninki çoktan acı gel de bak.
Bakayım ne var hani.
İşte not top not top.
Ne bu nasıl laptop ya? Hiç laptop oldu belli bile olmuyor ki. <laughs>
Sen kendin de sen, sen, ne, sen bana ne yaptın bakalım?
Gel bakalım, buradan böyle çıkıyor, çizi, çıkıyor. Buradan görebilirsin.
Bakayım ne var?
İşte bak.
Bakayım ana bu ne ne? Ana bu ne ne? Ay kılıç bu kılıç.
Evet. Elmas kılıç.
Evet, herkes yerlerine. Herobrine hakem yoksa kızıyor.
Tamam Herobrine hakem sakin ol. Eyvah. Ne oluyor be? Tamam Bebek Sonic yerine.
Tamam abi tamam. Başlayalım abi.
Ben de maçımı izleyeyim.
Heh, tamam Herobrine hakem yine maç izliyor. Tamam ben o zaman yine hile yaparım. <laughs> Zaten aklımda da hile vardı. Durun arkadaşlar. Şimdi şuraya slash slash yapıştır komutunu kullanacağım. Ve ondan sonra var ya çok güzel şeyler yapacağım. Hakem halen bir dakika ha, izliyor tamam. Ha, hakem maçı izlerken arkadaşlar o sırada yapmam gerek. Şu an slash slash pasta yapabilirim büyük ihtimalle. Şu an bakmıyor. Hop yaptım pastemi. Hemen şöyle elime de arkadaşlar bir şeyler alayım. Aha geldi valla. Tamamdır. <clears throat> Evet güzel güzel oldu. Şuralara bir dakika. Mouse eklesem mi ya şuraya? Hatta bir dakika mouse'u boş verin. He, hakem geliyor.
Wow, Enes ne yaptın sen iki dakikada?
Eee hakem bey çok mu hızlı oldu ya?
Aynen öyle, bayağı hızlısın sen.
Evet. Şurada şöyle az önce çizgileri attım. Çizgileri düzelttim. Sonrasında şurayı da yani sallamasyon tuşları yaptım da tuşları yerine tam oturtturamadım.
Allah Allah, bu hayvanlar neden öldü?
Bilmem ki. Böyle altta kaldılar herhalde, ondan öldüler ya.
Ha tamam, set çizdin.
Aynen. Set bir falan kullanım. Of arkadaşlar yalan atıyorum bir dakika. Çaktırmayın. Tamamdır hakem bey, ben devam edeyim.
Tabi tabi, sen devam et, ben maçımı izleyeceğim, geç kalmasın.
He? Tamamdır hakem bey.
Hemen arkadaşlar hakem oraya giderken ben de şuradan görünmezlik iksirini falan alayım. Şimdi bebek Sonic... Aha, ben hakem orada. Bebek Sonic'i hemen arkadaşlar trollemem gerek. Neredeydi? Evet, burada. İlk olarak arkadaşlar şunları kullanacağım. Bunlar çok güzel. Şimdi izleyeceksiniz. Ne? İzleyin ya, ne olduğunu şimdi çok güzel göreceksiniz. Şöyle kendim invisibility'mi şey yaptım.
Hakem Bey bu ama öyle yapıyorum işte gördüğünüz gibi.
Hakem orada arkadaşlar, bakın. Şimdi bakın ben ne yapacağım. Bir dakika, olmadı. Şöyle tamamdır. Ve arkadaşlar bakın şimdi bunun içine bebek Sonic mal yazıyor. Ee, şimdi bunu da ilerleteceğim. Bebek Sonic askerler gelmiş gibi gözükecek. <laughs> Şöyle götüreceğim arkadaşlar. Bir dakika, ee, nerede? He, buradalar. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle ilerleteceğim. Ee, bebek Sonic görmedi halen. <laughs> Gördü mü? Bakayım. Yo, halen görmedi ya. Ya bu çocuk kör mü arkadaşlar? Görmüyor halen.
Ne? Bu ne lan? Aa, Alabulan Bey, Alabulan Hakan Bey, bu ne lan, siz mi koydunuz gerçekten? Hiç hoş değil.
Ben neden koyayım sence? Zamanın azalıyor.
İnsan yapmışsın.
<laughs> Dur arkadaşlar bir de şöyle yapacağım. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar bakın şöyle.
Oo, beni sinirlendirme. Geç şu build'ini yap, yürü.
Tamam tamam. Askerleri hem koyuyor bunu hem de gelmiş bana havalı havalı konuşuyor ya. Aa, bana askerleri git başka yere kardeşim ya. Gelmiş bu önünde bana bakıyorlar ya.
<laughs> Arkadaşlar bunun içine ne koyarsam ne koyayım, bu hepsini projektliyor, yani oraya aktarıyor. O çok güzel işte. O yüzden bunu koydum. Şöyle birazcık daha ilerleteceğim şu tarafa doğru. <laughs>
Anne anne, bu ne ya?
Bu ne be? Burada bir şey var. Allah Allah, bunu kim koydu?
Dur dur, ben hemen yerime geçeyim arkadaşlar. Süre doluyor. Hop. Ya süre doluyor Hakem Bey. Haberiniz olsun.
Aa, hadi geçin yerinize. Süre bitti.
Süre bitti, süre bitti. Bakalım. Hmm, bebek Sonic. Ee, bunun kulpu nerede? Ee, şöyle e, şuradan şöyle uzanacak yerler vardı ya.
Kardeşim yapamadık ya. Anne anne yapmış gibi gör.
Hey hey, hiçbir şey yapma bebek Sonic. Elenirsin yoksa.
Tamam tamam yapmıyorum ya anne anne.
Yapma dedim, yapma.
<laughs> Oy. Tam bebek Sonic. Şimdi gel sen bir de benimkine bak.
Bulacağım ben valla bu hakemin saçını başını yolarım he. Oğlum.
Sen ne dedin bana? He?
Şaka şaka abi. Aa!
<laughs> Hakem Bey, o benim build'ime bakması gerekti.
Tamam geldim ya. Wow. Enes amca gücü olmuş wow. Ben sana laptop dedim, sen gerçekten laptopu yapabilmişsin.
Evet, zor yetti zamanım ama oldu. Hadi gel bakalım oylama.
Mükemmel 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 ya. Bu ne şimdi? Laptopun böyle bir şeyine mi oluyor ya? Böyle bir şeyine oluyordu sanki.
Bebek Sonic, yo yo, onlar o, o tıklar, o tıklar orada değil. O tıkların yeri yok. O yersiz bu. Laptopta o tıkların yeri yok.
Niye ya? O tıkların yeni olmaz gerek.
Ya öyle burayı hakem. Build'ime elleşiyor.
Bu ilgine elleşemezsin bebek Sonic, yasak.
Ay tamam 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 durun durun.
Mükemmel verdi Bebek Sonic bana. Ben Bebek Sonic'e iyi veriyorum. Fena değil çünkü kulpu mulpu yok arkadaşlar. Yalan olmasın. Şöyle kulpu mu?
E ben sana, sen niye bana fena değil vermedin?
Çünkü bak kulpu yok aa kardeşim.
O zaman açını kötü veriyorum.
Herobrine hakem bu bana aşırı kötü verdi.
Ee, e, yani onun hakkı ama hak yemek yoktu bebek Sonic.
İyi tamam aşırı kötü.
Tamam Bebek Sonic öyle olsun canım kardeşim. Sen bana aşırı kötü vermiş ol. Ben de sana bu değiştirip aşırı kötü veriyorum. Verebiliyorum değil mi hakem bey?
Ee, tabii verebilirsin.
Evet ben de aşırı kötü veriyorum. Al sana aşırı kötü. Al bakalım. Yürü.
Bana ne fena değil verdi?
Hayır aşırı kötü değil mi? Hakem bey lütfen.
Bebek Sonic verebilir.
Tamam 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 ver abi ver.
<laughs> Tamamdır. Hadi bakalım. Şimdi tekrardan çiziyoruz arkadaşlar. Herkes yerlerine.
Tamam geçiyorum bir dakika.
Tamam başladım ben çizmeye. Evet arkadaşlar ne yaptıracağımı çok iyi biliyorum ben Bebek Sonic'e. Şimdi izleyin sadece beni. Şöyle bir tane arkadaşlar. Bunun ne olduğunu hadi bakalım yorumlarda yazın. Ee, şu, bir dakika içini doldurayım öyle yazın. Tam şu an içini doldurdum arkadaşlar varsayın. Böyle full sarı olacak içi. Ne olduğunu yazın bakalım yorumlarda. Kim bilecek kim bilemeyecek göreceğiz. Şuraları şöyle evet. Buraları böyle yok ya bu kadar şey değildi sanki. Hı, şöyleydi. Tamam böyle güzel oldu. Arkadaşlar bakalım bu neymiş yorumlarda yazın. Herkesten yorum bekliyorum. Şöyle yapalım. Ve çok az like atıyorsunuz arkadaşlar. Rica ediyorum biraz daha fazla like atın. Oldu. Benimki hazır Bebek Sonic.
Benimki de çok az kaldı çok az çok minik kaldı ya. Biraz bekleyin.
Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi printleniyor. Bakalım Bebek Sonic seninkine.
Benimki oldu yani biraz daha bekle ya.
Herobrine hakem. Herobrine hakem. Ne yapıyor? Ha.
Aha, ne oluyor arkadaşlar?
E, Herobrine hakem. Evet. E, gördüğün gibi burada ben bitirdim.
Evet bebek Sonic bir dakika doldu ya. Haydi yahu.
<laughs> Arkadaşlar bakın çok tatlı oldu bence. Siz olsanız nasıl yapardınız? Yorumlarda da yazabilirsiniz bunu da. Ama bence e, bunu böyle tahmin eden olduysa ben ona kalp atacağım. Böyle tam yapmadan önce. Aha böyle yapan olursa. Bakalım Bebek Sonic. Gel sen benimkine bak Bebek Sonic.
Bakalım ne yapmış Enes Bey?
Evet. Ne yapmışım?
Eee altı ne ha bu?
Evet nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Mükemmel olmuş ya. Sen ne kadar koca yapıyorsun ya.
Limon mu? Bebek Sonic bu nasıl limonu ya?
Bacan limon, bacan limon.
Ya Herobrine hakem Allah aşkına altın elma diye belirttim yani. Nasıl limon olarak görebilir? Limon birazcık daha böyle yassı olur. Yassı böyle değil mi Herobrine hakem?
Evet evet evet. Doğru bebek Sonic şımarma. Lütfen rica ediyorum beni sinir etme.
<laughs> Be Bebek Sonic valla dayak yiyecek ya. Bu ne Bebek Sonic? Bana demiş Allah aşkına Herobrine hakem bu ne? Bu ne?
Bu bir yüzük.
Yüzük mü?
Yok ne yüzüğü, yüzük değil bu.
Yüzüğe benziyor. Harbiden ne bu? Rally yeri, rally, araba yarış yeri.
Ne değil bu, donut donut.
Do- donat mı? Bu donat mı? Donat mı bu?
Evet bundan bundan ne kadar güzel.
Oha ya. Bu nasıl donat arkadaşlar? Allah aşkına böyle donat mı olur? Neyse hiçbir şey demiyorum. Hadi geç Bebek Sonic yerine.
Hadi başlayalım sen bittin oğlum.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz şimdi, şunu siliyorum. Arkadaşlar Herobrine yerindeyken Herobrine hakem sıra sıra pastemi yaptım. O anlamasın. O anlarsa sıkıntı olur arkadaşlar. Vallahi bizi var ya deler. Bakayım.
Aa, bu televizyon neden çalışmıyor ya? Beni çok sinirlendiriyor.
Eyvah, Herobrine hakem orada arkadaşlar. Çıkarsa görür benim donatı şey yaptığımı. Bakayım halen çıkmadı.
Heh, sonunda geldi.
Oha! Geldi, koskocaman bir şey geldi. Bu ne be böyle? Çok iyi geldi. Yes be. Bakayım bir, güzel. Çok güzel. Donut. Tam donut şimdi işte bu.
Wow! Enes gerçekten sen harikasın.
Teşekkürler Herobrine hakem. Beğendin mi?
Hem de nasıl, canım bile çekti şöyle görünce.
<laughs> Çok sağ olun, çok sağ olun.
Evet, tamam, ben tekrardan gideyim bir bebek Sonic'i kontrol edeyim.
Tamamdır hakem bey. Siz kontrol edin. Ben şurada şunun içini yapayım. İçine gireceğim.
Tamam, gir içine.
İçine giriyormuş gibi diyeyim de arkadaşlar. Sonra görünmezlik alıp şey yaparım. Şunları trollerim. Hemen arkadaşlar görünmezliğimi iç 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 iç. Şurada tekrardan tuzaklarım var arkadaşlar. O tuzakları alacağım. Şimdi bakın çok güzel bir şey yapacağım. Acayip güzel. Var ya, bu çok güzel arkadaşlar. Bunu yapınca diyeceksiniz ki oha bu ne böyle Enes abi diyeceksiniz. Hemen şimdi burada sunucu kitabımızı aldık arkadaşlar. Sunucu kitabı. Oha böyle ne yapmış, güzel olmuş. Işınlamayı aç yazıyor arkadaşlar, bakın yönetim paneli. Hey sen Enes Arslan kanalına abone olup like atar mısın diyor kitapta da arkadaşlar. Işınlamayı açtık bebek Sonic'e.
Ne? Ne? Ne oluyor ya?
Aa, bebek Sonic nereye gitti ya?
Hakan Bey! Hakan Bey üstünüzdeyim Hakan Bey! Üstünüze bakın lütfen.
Hı? İnsana lan üstümden.
İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorsunuz ama gerçekten inanmıyorum.
<laughs> Bu işte.
İnsana bebek Sonic üstümden. İn diyorum sana, in.
İnanmıyorum, yemin ederim inanmıyorum. Allah belamı versin. Yardım edin, yardım edin.
Arkadaşlar bir dakika, ışınlamayı kapattım.
Ne oldu az önce beni çiğ yaptın açma oğlum bırak Hakan Bey. Gerçekten bana bir şey inanamıyorum. Şuna bitmedi mi ya?
<laughs>
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Gel bakayım buraya.
Arkadaşlar bir dakika. Hemen şöyle bir tane fırın koyacağım. Şurada topraklar koyacağım. Biraz kötüleşmiş gibi yapacağım Bebek Sonic'in şeylerini. Şurada arkadaşlar birkaç tane toprak koyacağım. Şöyle tamamdır. Hazır hazır, çabuk koş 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 yerime koş. Koş koş koş. Tamamdır Hakem Bey. Ee, benim bitti. İçini de hallettim, dışını da hallettim.
Bunlar ne ya? Toprağı niye koy? Aa. Abo!
<laughs>
Ne? Gitti ne? Abo! Neyse burada bir tane var hadi ya ana ya.
Helal olsun Bebek Sonic. Bu fırın ne Bebek Sonic? Fırını açayım mı? Fırında ne var? He tamam, bir şey yokmuş.
Açma açma. Bir şey yapmayacağım ki.
Tamam tamam. Şu toprağı kır istersen Bebek Sonic.
O toprağı kırma kırma kırma.
Tamam kırıyorum, bir şey yok. Allah Allah. Toprak bir şey yapmıyor zaten.
Tamam tamam ya.
Ya sakin ol, sen niye böylesin?
Ne yapayım acını toprak böyle panları ya.
<laughs> Hello Brian Hakem Bey. Hakem Bey yapıyor.
Tekrar yapma yok bebek Sonic.
Ya niye ya?
Ee, süre bitti çünkü. Hadi oylamadayız bebek Sonic, gel.
Bak annem. Şöyle ana. Bu ne ne? Kocaman donut. Canım bile çekti ya.
<laughs> <laughs> Nasıl olmuş bebek Sonic?
Güzel olmuş güzel, beğendim Enes amca. Ellerine sağlık gerçekten.
E, teşekkür ederim bebek Sonic. Ben de seninkine bakayım. Seninki de gerçekten güzel. İlk başta seninkine baktım zaten.
Ee, Enes amca bir şey söyleyeceğim. Burada böyle şunlar var.
Oo, ne yapıyorsun bebek Sonic sen? Beni sinirlendiriyorsun bak oğlum sen.
Arkadaşlar normalde bu çizgilerin içine yapmamız gerek. Dışına çıktığı için oradan puan kırmamız gerekmiş. Tamam, bir şey olmaz. Canımız sağ olsun, bir şey olmaz.
Hadi oylamaya sıra.
Ben Enes amca burada puanım ee, tabii ki de fena değil.
Evet bebek Sonic, ben de sen hile yaptığın için sana e, ne versem.
Lütfen düzgün verin.
Tamam. Bebek Sonic güzel ya. Be Bebek Sonic seninki de fena değil canım arkadaşım. Hop e, ben yani aslında yani kötü de olabilir çünkü o kadar art yapmışsın yani. Bunlar çok basit.
Ee, ben, o zaman ben de sana kotu veriyorum.
Hakem Bey yani öyle değil mi?
Ee, Enes istersen şu iki puanı kırıldı yani senden.
Ha, tamam sorun değil Hakem Bey. Canınız sağ olsun ya. Hiçbir şey olmaz.
Tamam o zaman sen sıfır puan Enes amca.
Evet fena değil. Fena değil ben şöyle bakarsam üç eksi bir. Ben bir puanım. Bebek Sonic kaç puan?
Ben sana aşırı kotu veriyorum.
Aşırı kötü mü? O zaman ben sıfır puanım. Bebek iki, Bebek Sonic iki puan değil mi Hakem Bey?
Ee, evet o zaman öyle.
Tamam Hakem Bey. Hadi bakalım tekrardan arkadaşlar Bebek Sonic önde. Son olarak bir tane daha çizim yapacağız. Bebek Sonic hadi geç çizme yerine.
Tamam hadi çizelim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi çizmemiz gerek. Hemen şöyle çizimimize başlayalım. Bu sefer ben Bebek Sonic'i ne çizdirsem ya. Zaten benden de önde zor bir şeyler çizdireyim ki arkadaşlar yapamasın bence. Evet arkadaşlar, ne yaptıracağım buldum Bebek Sonic'e. Şöyle bir tane ağaç ev yaptıracağım arkadaşlar. Hem ağaç hem ev. Bunu yapamaz hem. Bu zaten zor olur. Yapamazsa da kötü puan veririz ama arkadaşlar ben yaparsam o da bana iyi puan verirse yani berabere kalabiliriz yine de. Şöyle ben içini boyuyorum şu an gördüğünüz gibi. Şöyle yap yap yap. Sonra buraya bir tane ağacın dallarından şöyle bir tane yapalım. Bir tane de şuradan yapalım. Belli olsun arkadaşlar. Ee, sonra buraya bir tane de böyle ağaç yaprakları yapalım ki hop şöyle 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 şöyle. Evet. Burayı da böyle yaparsak burayı da böyle yapalım. Şuradan şöyle. Evet güzel oldu. Güzel oldu he. Gerçekten güzel yaptım. Ee, burayı şimdi nasıl belli edebiliriz? Bir tane evi hangi renkten yapsak? Evin rengi mavi olsun ya. Mavi bir ev olsun. Ya da e, e, zamanım azalıyor.
Hadi Enes zamanın azalıyor.
Tamam, turkuaz bir ev olsun arkadaşlar. Şöyle evimizi yapalım. Şuradan da bir tane şöyle bir tane bağlantı yapalım arkadaşlar. Şöyle merdiven tarzında. Evet. Şuradan şöyle de bir tane daha evin içini yapalım. Evet. Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Tamam, içini bu yok boyamayalım arkadaşlar. Şuradan bir tane kapı yapalım. Evet şöyle. Evet güzel oldu. Evet Hakem Bey bitti benimki. Şöyle şurayı da şöyle printleyelim arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Oldu, tamamdır.
Hadi be kardeşim ya.
Yaptım ben, seninkine bakayım bir bakalım. Silver, sil, e, silver, so, e, I, O N K ne demek bebek Sonic?
Silver Sonic, Silver Sonic.
He, sen amcanı mı yaptırıyorsun?
He, Silver Sonic.
Ben anlamamıştım gerçekten. İyi anladın Enes.
<laughs> Ben anlarım ya. Bu zaten saçma saçma şeyler yazar Hakem Bey. Evet bebek Sonic, ben sana ne yaptırıyorum?
Sen bana ne yaptırıyorsun?
Ee, ben de sana ağaç ev yaptırıyorum gördüğün gibi.
He, Tukaş. Böyle bu renkte.
Evet. O renkte bir tane ağaç ev. Şöyle bir tane de buraya koyayım arkadaşlar. Burada da dursun. Gördüğünüz gibi.
Tamam, herkes ne yapacağını anladıysa herkes yerine.
Evet, ben anladım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi yerlerimize geçtik. Ben şimdi Silver Sonic yapacağım. Bebek Sonic ise ağaç ev. Hadi başlayalım. Arkadaşlar burayı da slash slash pastemizi çekiyoruz. Yine lag olacak ama yapacak bir şey yok.
Evet, tamamdır. Ben tekrardan maç keyfi.
İşte geldi arkadaşlar. Silver Sonic'imiz burada. Çok iyi değil mi? Var ya, bundan kesin beş puan alırım.
Wow! Vay canına Enes, gerçekten mükemmel.
Teşekkür ederim Hakem Bey. Çok sağ olun.
Ben gerçekten böyle bir şey görmedim hayatım boyunca. Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Çok sağ olun Hakem Bey. Çok sağ olun. Siz Bebek Sonic'e bakın. Aynen. Ben şimdi zaten ne yapacağım?
Ben buna mükemmel veriyorum. Bu oyuna burada ben buna mükemmel veriyorum.
Vay canına Hakem Bey. Siz e, sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim, ne demek. Mükemmel ötesi olmuş gerçekten. Yani bunu kimse geçemez.
Çok sağ olun. Bebek Sonic'in e, galiba yaptığı şey de bu.
Evet, yaptığı şey bu.
Evet, nasıl olmuş?
Mükemmel, yani mükemmel demeyeyim. Yani eh. Ya Bebek Sonic tam olarak anlamadım. Bu ne tam olarak?
Ee, ev. Burada işte abimizin konuşu var.
<laughs> Bebek Sonic bir şey söyleyeceğim bak. Ha, tuvalet yapmışsın güzel. Ama sana bir şey söyleyeceğim Bebek Sonic. Yani e, yaprakların üstüne neden yapmadın ki? Bak burada yapraklar var. Bu yaprakları düzleştirip e, evi bunun üstüne yapsaydın hem daha geniş olurdu hem daha ferah olurdu ev.
Ee, ben yani yapamadım ya. Yapamadım, olmadı ya.
<laughs> Ya Bebek Sonic ya. Gel bak Bebek Sonic benimkine de hakem direkt mükemmel verdi benimkine.
Wow. Ama gerçekten mükemmel Enes amca ya. Bu gerçekten şaka mı ya? Çok iyi olmuş Enes amca. Ana.
<laughs> Yok Bebek Sonic bir tane mükemmel <laughs> oluyor. Bir tane mükemmel oluyor. Çok sağ ol Bebek Sonic. Seninki de vallahi yalan olmasın aşırı kötü olmuş Bebek Sonic.
Ne? Ne aşırı kötü verdin ya?
Hakem Bey ben aşırı kötü verdim. Gerçekten kötü olmamış mı?
Ee, yani yalan yok. Kötü olmuş biraz.
<laughs> Tamam bir dakika. üç puan. Zaten benim hiç puanım yoktu. sıfır puandım. beş puan. üç puan. Bebek Sonic iki puanla ben seni geçmişim ya. Yok yok. Sadece mükemmeli sayan Bebek Sonic. Onu da saymayalım.
Ah be! Ulan be! Ne güzel ben öndeydim bir pay ya.
Evet ama mükemmel bebek Sonic, görmüyor musun ya?
Evet. Yani pasta, pasta ile falan sen ne yapabildin Bebek Sonic?
Ne pasta ne pasta mı yedin sen? Pasta mı yedin?
Yok pasta pasta. Pastayı da bilmiyor ya. Copy paste bilmiyor mu Bebek Sonic? Copy paste'yi. Bilmiyor mu?
He ne olmuş?
Hiç. Yani copy paste bilmiyorsan daha ne diyeyim. Bak Bebek Sonic böyle bir şey buldum. Daha yeni çıkmış. Nasıl?
Aa, ben de diyorum bunu kim yaptı ya?
He, bunu ben yaptım.
Lan sen mi yaptın?
Şey arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Yanına çıkan videoları lütfen tıklamayın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bunlar beni öldürecek.
Gel buraya Enes gel. Gel öleceksin.
Gel lan buraya. Beni bu adamı katacak Hakan Bey. Beni bu adam kaçırdı yani. Bu adamı dövmek lazım.
Evet arkadaşlar kaçmam gerek galiba. Şöyle bebek sonic ışınlayıcısını açayım.
Ana Hakan Bey üstünüze mi Hakan Bey? Hakan Bey.
Sen de in lan üstüme. İn lan.
<laughs> Sizleri çok severim. Yanına çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.